İşte kafir ne yapıyor? Mevcudattaki Cenab-ı Hakk'ın hamd ile tesbih eden mevcudatın bu tesbihatını inkar eder ve tecavüz eder. Hem o esmaya şehadet eden mevcudatın şehadetlerini tekzib ile hukukuna tecavüz eder. Yani tesbih eden mevcudatı tesbih etmiyorsunuz der. Allah aşkına bunun sağlaması o kadar kolay ki. Hiç Allah'la arası iyi olmayan bir tanıdığınıza gidin. Sorun. Yahut şu dağlar, taşlar, kuşlar her şey Allah'ı tesbih ediyor deyin. Bakın ne diyecek. Onu inkar ettiği gibi soruyu soranı, yani muhatabı diyelim ben sordum, beni cünun ile itham eder, delilikle. Hey zavallı, taşlar tesbih ediyormuş der. Yani beni yalancılıkla, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ı yalancılıkla, tekzib ile itham eder. Cenab-ı Hak tesbih eder diyor, o ne yapar? Yalancılıkla itham eder. Hukuklarına tecavüz eder ve mahlukatın o esmaya karşı tesbihkârane yüksek vazifelerini inkar etmekle hukuklarına tecavüz eder. Yani bir insan düşünün, aramızda var. 50 yıl askerlik yapmış şerefli ağabeylerimiz var. Şimdi komşusu onun için dese ki o 50 yıl, yani 15 yaşında girmiş, 65'te emekli olmuş. Böyle bir general paşa düşünün veya kıdemli kademeli başçavuş komutanımız düşünün. Şimdi böyle bir zata komşusu dese ki, ihbar detse, araştırın asker kaçağı. Şimdi bir mühendise mühendis değildir desen o kadar fenasına gitmez. Niye? Ya o adam herhalde çalıştığımı görmedi der. O asker herhalde o emekli paşa veya başçavuş o adamı en ağır mahkemeye verir. Emin olun kafirden bütün melaikeler, bütün mevcudat şikayetçi olacak. Tıpkı ehli imana bütün melekler, bütün mevcudat dua ettiği gibi اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيُؤْمِنُونَ بِهِ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Semavatı arşın etrafındaki melekler ve arşı taşıyan melekler mütemadiyen Allah'ı tesbih eder ve ehli imanın günahları için istiğfar ederler. Niye? Biz onların namına tesbih ediyoruz. Onların tesbihlerini İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyerek nunu mütekellimi ma'al gayr ile ne yapıyoruz? Cenab-ı Hakk'a tevdi ediyoruz. Şu lisanı natıka ile. Ve kihimus seyyiat. Ya Rab onları günahtan koru. Melekler bize dua ediyor.
Bir ayet atladım, yukarıdaki ayeti celilede ise Rabbena ve edhilhum cennati adnin illeti vaattehum. Ya Rabbi sen onlara söz verdiğin adın cennetlerine bunları koy. Ve babalarını, eşlerini, çocuklarını ve onları günahtan koru ya Rabbi diye umumi bu melekler bize dua ettiği gibi aynı şekilde bütün melaike ve mevcudat fema beket aleyhimus semâ'u vel arz ayetinin mefhumu muhalifiyle, mefhumu münasibiyle, muvafıkıyla ne yapıyor? Onların kafirin gebermesiyle seviniyor ve onlara ne yapıyor? Beddua ediyor. Onlardan kıyamet günü şikayetçi olacak. Evet.